Evet arkadaşlar, hepiniz hoşgeldiniz. Ben Samet ve sizlerle bugün Reminiscence isimli bir kısa bir korku oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl bir korku oyunu bizi bekliyor.
Maybe this time.
Maybe this time. Belki bu zaman. Çok İngilizcem yok, onu bir söyleyeyim ben size arkadaşlar. E, ilerlemeden önce de beni desteklemek için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi biz ne yapıyoruz? Bir saniye. Bunu ben medium'a alacağım. Çünkü bir tık kasabilir. Bu oyun bug'lı bir oyun sanırsam. Öyle yorumlar okumuştum. Şimdi evet, arada bir bug girebilirse haberiniz olsun, <laughs> yapacak bir şey yok. Elindeki imkanlarla bu kadar. Şimdi bu ne?
I've got to find them, and I haven't much time.
Evet, İngilizce olan arkadaşlar artık anlamıştır. Bu ne? Resim. Okey. Aha, kapı açıldı. Kapı açılmıyor. Kapı açılıyor. Hadi buyurun. Merhaba. Oğlum korku oyunu niye oynuyorum ben ya? <laughs>
Mankind's greatest discovery, or mankind's greatest farce. A Sacramento man claims to have discovered the secret to time travel, and the scientific community is baffled to Mankind's greatest discovery, or mankind's greatest farce.
Hmm.
A Sacramento man claims to have discovered the secret to time travel, and the scientific community is baffled to
El feneri yok mu ya?
It's been so long.
Çok uzun diyor. Bir şeyler diyor. Burada bir gazetemiz var. Okunmuyor yazılar tabi. Dışarıdan su sesleri gibi bir şeyler geliyor ama. Hoplama zıpla. Bu ne lan? Sol tık sağ tık. Pek anlamadım ama. Tamam, deminden şimdiye geldik. Tamam, kapı açılmıyor. Kapı da açıldı. <laughs> Hadi bismillah. Evet, burada bir şeyler yazıyor da okunmuyor ya. Zaten okunsa ne olacak? İngilizce mi anlıyorsun? Zamanında okumadık işte. Şimdi arada bir lag giriyor böyle minnak.
Şimdi gençler. Şurada sağ tık sol tık diyor. Sağ sola basıyorum bir şey olmuyor. Ha, zamanı geriye sarıyoruz. Sihirli anne. Zaman geriye aksın. Hadi buyurun. Zamanı geriye aktık. Hadi buyurun. Demin oğlum burada canavar gözüküyordu ya. Bismillah.
This song.
Bu müzik. Bir şeyler tanıdık geliyor falan filan diyordur büyük ihtimalle yani. Burada bir şeyler kırılmış. Böyle bir toplayalım. Bir saat. Arkadan bir şey çıkacak diye korkuyorum. Ne?
Konuşayım mı?
Evet, devam edebiliriz gençler. Kusura bakmayın. Bir an durak, duraksattım oyunu. Şimdi zamanı geriye attık. Ne oldu peki?
Mankind's greatest discovery, or
Bu aynı şeyi konuşuyor. Kapı açılmıyor. Dur çözeceğiz ya.
mankind's greatest
Aynı şeyler oluyor. Şimdi oğlum benim tüylerim diken diken <laughs> oluyor. Hayırdır? Hadi buyurun. Tamam bak böyle her şey güzel, iyi, hoş da.
But not here? Maybe I should try the clock in the lobby again.
Burada değil. Belki de kap tekrar bir şeyler diyor. Kapı falan filan işte. Ananı avradını. Polis.
woman and a four-year-old child who've gone missing this week in the surroundings of Sacramento.
My fault. It was all my fault.
Ne oluyor hiçbir fikrim yok şu an.
Police are still on the lookout for a thirty-two-year-old woman and a four-year-old child who've gone missing this week in the surroundings of Sacramento later.
Bir şeyler anlatıyorlar.
This won't work without a pendulum. It's gotta be around here somewhere.
Buna bir saat işliyor. Saat durmuş, takılmış. Bunu düzeltmenin bir yolunu bulmalıyız.
The date is January sixth, nineteen.
Oğlum ben tırstım. Kapı kapalı.
The date is January.
Tipe bak.
I don't carry the lobby key around anymore.
The date is January sixth, nineteen fifty.
She did.
Lan benim tüylerim diken diken oldu. Burada bir çocuk ağlama sesi. Oğlum bu odaya ne oldu böyle? Oda yamulmuş. Sigara hala. Işık sönmüş. Ben gitmem oraya. Yok canım, ben oraya gider miyim? Neyse gideyim. Korkanın çocuğu olmaz. Aha. Ha. Bir şey gördüm sandım da.
The date is January sixth, nineteen fifty-eight.
Ben ne yapacağız ben hala anlamadım ama. Kapılar açılmıyor. Bodrum'a geri iniyorum ben.
January sixth.
Burada bir şeyler yaşanmış geçmiş zamanda.
Old woman and a four-year-old child who've gone missing this
Gençler. Böyle bir düzeltelim. Geçmişimiz bizi bırakmıyor tarzı bir şey mi? Şimdi tam anlamadım da ben olayı. Saat hala takılmış. Dolap yamuk. Buzdolabı çalışıyor. Okey.
History has been made today as the Pentagon R and D Department confirms they've sent.
Ya şu birden dırırt yapıyor. Kapı kilitli. Kapı açılmıyor. Allah Allah.
History has been made today as the Pentagon.
Ne yapmamız gerekiyor acaba? Bir hiç fikrim yok yani. Ananı avradını!
O neydi lan? Tam da görmedim. Kalbim duracak. Tövbe estağfurullah.
In the surroundings of Sacramento later.
Oğlum bayağı bir geriyor ha oyun.
Child who've gone missing this week in the surroundings of Sacramento.
Buna hala bir şey yapamıyorum.
The date is January
Ya sus be radyo. Kapı açılmıyor. Kapı da açılmıyor.
The date is January sixth.
Burada da bir şey yok. Oğlum ne oluyor ya?
Gone missing this week in the surroundings of Sacramento later.
Şimdiye geldik galiba. Burada bir şey olmuyor yine.
History has been made today as the Pentagon.
Oğlum şu radyodan her seferinde korkar mı bir insan? Ha, şimdi burada bir şey var da çözemedim ben.
History has been made today as the Pentagon.
Allah Allah. Enteresan. Niye bir şey olmuyor?
Missing this week in the surroundings of Sacramento later.
Oğlum her an bir şey çıkacak diye. Oğlum bu saatte takıldı kaldı ha. Hasbinallah. Radyo
The date is January sixth.
açılmıyor. Burada açılmıyor. Oğlum buralar niye açılmıyor ya?
The date is January sixth.
Ee,
Sacramento later.
ben bir şey anlamadım ya. Bir şey mi olması gerekiyor?
History has been made today as the Pentagon.
Allah Allah.
History has been made today as the Pentagon.
Oğlum iki odalı ev yani. Bir şey bulmam lazım sanki. Allah Allah.
Police are still on the lookout for a thirty-two-year-old woman and a four-year-old child who've gone missing this week in the surroundings of Sacramento later.
Allah Allah.
Police are still on the lookout for a thirty-two-year-old woman and a four-year-old child who've gone missing this week in the surroundings of Sacramento later.
Şu an çok gergin. Hala aynı.
The date is January sixth, nineteen fifty-eight.
Ben mi bir şey yapamıyorum acaba ya?
January sixth.
Allah Allah. Evet gençler, devam ediyoruz. Ben ne yapacağımı çözemedim ki ben ya. Oyun mu böyle ilerliyor? Ben mi yapamıyorum bir şeyi? Bak bu kapı açılmıyor. Allah Allah.
History has been made today as the Pentagon R and D Department confirms
Ya sus ya.
History has been made today as the Pentagon
Garip. Hiçbir şey olmuyor ama böyle bir şey olacak gibi tırsıyorum şu an.
Police are
Allah Allah. Oğlum bir yere mi tıklamam gerekiyor benim? Ha, anahtar.
Go back to that lobby. Find that old clock.
Bir şey bulduysak bir bok olacak gençler. Kusura bakmayın ama. Ananı avradını. Yakın. Geliyorum ben hocam. Bunlar herhalde geyik boyun. Ananı avradını. Ananı avradını.
The date is January sixth, nineteen fifty-eight.
Kaç oğlum. Alo?
It's frozen solid? There's gotta be a way to get that out.
I am writing, writing okursunuz artık. Burada bir şey yok. Ha, kapı açıldı lan. <laughs> O ne? Ananı avradını. O neydi oğlum ya? Oğlum bu ne ama ha?
History has been made today as the Pentagon.
Tövbe tövbe. Bu ne oğlum? Fesubhanallah ve la kuvvet. Biz şu an ne yapmaya çalışıyoruz? Anahtarı görememişim ben az önce.
The date is January.
Aha.
Bu ne oğlum?
No, is... Is that... Is that you?
Oğlum burası yoktu. Hadi buyurun. Lan oğlum ne oluyor? <laughs> Hadi buyurun. Lütfen yardım et. Neden? Niye? Çık ananı avradını. Çık dışarı falan. Anne. Buna.
A pendulum?
Aa, saatin parçası.
Any of my clock's missing pieces?
Gördünüz mü? Düzel düzel Alagamora.
History has been made today as the Pentagon...
Tam saatin bir parçasını bulduk. Bir şeyler oluyor herhalde.
Four-year-old child who've gone missing this week in the surroundings of Sacramento.
Burada bir şey yok. Şimdi ne oldu? Evin bir yeri mi değişti? Aha.
Is... Is that a tape in that cuckoo's mouth?
Saat üç. Aha. Teyip bulduk.
Are you happy, honey?
One one Blessed is the man
The new T V Daddy brought us.
who walks not in the counsel of the wicked, nor
Now we can watch T V together in Daddy's and Mommy's room.
stands in the way of sinners, nor sits in the seat of scoffers.
Ben arkamı dönmüyorum. Kapı açılmış. Ananı avradını, o kimin eli?
So how can you describe your...
I don't remember the code. Maybe she set it to something she saw on T V.
So how can you describe your journey back through time?
The, um... Well, the details are blurry, but it's the jump <coughs> itself I can mostly recall.
The jump.
Yes, the jump through the space between time. A sort of violet blue space dotted with bright white motes.
Bir şey mi yazıyor?
But it was alone.
<coughs> Şifre ne? Bir dakika.
So how can you describe your journey back through time?
Kopya çekti.
The, uh...
So how can you describe...
Ak- aksiyon adam. Bilmem ne. Ne oluyor oğlum? Oğlum ev değişiyor. Kafayı yiyeceğim ha. Kapı. Buna. Bir resim var. Orada bir el var. Hmm. Evet, üç tane kapı çıktı karşımıza. No, yes. Neye ama? Yes ulan. Sonra. You bilmem ne. Left us.
It can't be too late. It can't be.
What do you mean you weren't alone?
I, I swear to God, the rest of the crew can testify to this, but, uh...
Kim o?
you know those hallucination and memory loss stories you heard in the papers?
Yes, and I'd suspect that the product of...
Kaç tane kapı var?
They're not hallucinations. They're real. And whatever contacted us in that space was very real.
yüz tane kapı. Aa, bu değişmiş yine.
What do you mean you weren't alone?
I, I swear to God, the rest of the crew can testify to this, but, uh... you know those hallucination and memory loss stories you heard in the papers?
Oğlum kaç tane kapı var burada?
Yes, and I'd suspect that sort of claim to be a product of...
They're not hallucinations.
Very real. And whatever contacted us in that space was very real.
Burada bir taneymiş.
I, I didn't realize.
Ananı avradını. Kapı nasıl gidebilirsin? Buraya gel.
Toying with me.
Oğlum gel lan buraya.
I can still do this.
La havle ve la.
Still have time.
You claim you were contacted. Yes, something big, dark, and evil. Evil?
Oğlum ne alaka? Aynı yere geliyorum.
It sent us visions, promises of wealth and power, of the immense potential of his technology.
Aha başka bir...
Yes, it was less like he was offering and more like he
Benim beynim yandı arkadaşlar.
Fellow crewmates forgot past trauma, got over phobias they had.
But wouldn't that be a good thing?
Ananı avradını. O neydi? Gençler gördünüz mü? Alagamora olduk. He. Yani diyorsun ki sen gel diyor, ben Bodrum'da diyor. <laughs> Boy diyor. Hadi buyurun.
The song. That's it. That's the song. What? What happened? I was supposed to remember. I was... It was supposed to be over.
Ya yürü çıkalım şuradan Allah aşkına ya. Aha. Kapı nereden çıktı?
Was that always here?
Her zaman burada mıydı diyor. Bu kapı hep burada mıydı?
No.
Yo diyor.
Couldn't be.
Ciddi olamazsın. Hocam hiç hayra alamet bir oda değil ama.
Late. It is too late.
Ne?
Fulfilled your purpose admirably.
Kimsin oğlum?
On your own denial, tearing away onto your
Neden evet'e bassın diyor.
every step. You could have stopped it, you know. But
Lan bir şeyi öldürdün dedi de biz mi yes dedik?
late. Cling to the false hope I have given you. Return and delay the inevitable. It matters not. Soon enough, there will remain none but me.
Ve bir oyunun daha sonuna geldik efendim. <laughs> Evet, açıklamalar kısmına oyunun hikayesini yazacağım. İngilizcem olmadığı için pek anlayamadım ama hikayesini bulup açıklamalar kısmına yazacağım. Siz de eğer hikayeyi anlamadıysanız yorumlarda, yorumlarda diyorum pardon, videonun açıklama kısmında hikayeyi yazacağım. Oradan bulabilirsiniz efendim o e, oyunun hikayesini. Evet, video hoşunuza gittiği takdirde videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.